Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 9. Sınıf soru bankamızın 20 ve 21. sayfalarında bulunan ünite testi 2'yi çözeceğiz. Birinci soruda bir sınavı Ece kazanmış, Oya kazanamamıştır. Öyleyse Ece kazanmışsa Ece'nin doğruluk değeri 1, Oya kazanamamışsa doğruluk değeri 0. Bu sınavla ilgili önermelerden doğruluk değeri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Ece veya Oya sınavı kazanmıştır. Arkadaşlar Ece 1 veya Oya 0, 1 veya 0 1'e denk. O zaman birinci öncülümüzün doğruluk değeri 1 olacak. 2'de Ece ve Oya sınavı kazanmıştır. Ece 1 ve Oya 0, 1 ve 0, 0. Öyleyse ikinci öncül doğruluk değeri 0. 3'te Ece ya da Oya sınavı kazanmıştır. 1 ya da 0. Arkadaşlar ya da da farklı doğruluk değerleri olduğunda cevap 1'di. Öyleyse üçüncü öncülünde doğruluk değeri 1 olacak. O halde sırasıyla 1, 0, 1 olmalı. Bu da C şıkkında. İkinci soruda verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğru bir önermedir? Birincisiyle başlayalım. P veya Q 0 veya bağlacının sonucunun doğruluk değerinin 0 olabilmesi için önermelerin ikisinin de 0 olması lazım. 0 olabilmesi için her ikisinin de 0 olması gerekir. Q 0 ise değili 1. 1 ise ne 0'dır? 1 ise 0 0'dır. Öyleyse R 0. R'nin değili bu durumda 1. 1 ve S 0 olduğuna göre S'nin 0 olması lazım. S'nin yerine 0 yazdığımızda bunun değili 1. 1 ya da T 0. Yanlış olabilmesi için aynı doğruluk değerine sahip olmalı. Öyleyse T 1 olmalı. Bakın bunların arasından yalnızca T'nin doğru bir önerme olduğunu görüyorum. Bu yüzden cevap E şıkkı olacak. Üçüncü soruda P ve Q S'ye denk. Buna göre P ve P veya Q bileşik önermesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu V'nin veya üzerine dağılma özelliğini bakın burada kullanabilirim. P ve P veya P ve Q biçiminde dağıtabiliriz. Şimdi P ve P P'ye denk veya P ve Q bunu olduğu gibi bırakalım. Şimdi bu P ve Q'nun S'ye denk olduğunu söylediği için bunun yerine S'yi yazalım. P veya S olacak aradığımız cevap. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda verilen bileşik önermenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi P ve 1'in doğruluk değerinin P olduğunu biliyoruz. Çünkü P 1 olursa 1 ve 1 1 çıkar. P 0 olursa 0 ve 1 0 çıkar. Yani P ne olursa sonuç olur. Veya P ve Q bunun bir ise bağlacıyla P'nin değiline bağlanmış. Şimdi burada önemli bir nokta var aslında. P veya P ve Q bileşik önermesi, bir de P ve P veya Q bileşik önermeleri var. Şimdi bunların doğruluk değerlerinin ne olduğundan bahsedelim.
Burada arkadaşlar P'nin eğer doğruluk değeri 1 olursa o zaman şu içerinin doğruluk değerinin ne çıktığına bakılmaksızın 1 veya herhangi bir şey yine 1 olacak. P'ye 1 verdim, cevabı 1 buldum. Eğer P 0 olursa o zaman içerisi 0 ve herhangi bir şeyden 0 olacak. 0 veya 0'dan da cevap 0 olacak. Öyleyse bakın P'ye ne veriyorsak cevap o çıktı. O halde bu tarz P veya P ve Q biçimindeki bir bileşik önermenin son doğruluk değeri daima P olmalı. Şimdi aynısını diğerine uyarlayalım. P'ye 1 verirsem içeride 1 veya herhangi bir şeyden 1 gelecek. 1 ve 1'in doğruluk değeri 1 olacak. Eğer P'nin yerine 0 verirsem 0 ve içerinin ne çıktığına bakılmaksızın 0 ve herhangi bir şey 0'dır. Burada da bakın P'ye ne verirsek sonuç aynı çıktı. Şimdi bu çok sık karşımıza çıkacak bir soru tarzı olduğu için bunu özellikle vurgulamak istedim. Nasıl genelliyoruz? Tekrarlayalım. P veya P ve Q ya da P ve P veya Q gibi bir doğruluk değeri olan bileşik önerme karşımıza çıkarsa bunun sonucu direkt olarak P'dir diyebiliriz. Burada da bakın böyle bir durum var. Şimdi içeride P veya P ve Q gibi bir durum elde ettik. O zaman bunun doğruluk değerinin hemen P olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda soruda P ise P'nin değili oldu. Bu bileşik önermenin eşitinin ne olduğunu sormuş. İse'yi veya'ya çevirmeyi biliyoruz. Birinci önerme yani ise'nin solundakinin değilini alıp araya veya koyup ise'nin sağındakini aynen yazıyorduk. P'nin değiliyle P'nin değilinin veya bağlacının doğruluk değeri yine P'nin değili olacak. Cevap D şıkkı olmalı. Beşinci soruda verilen bileşik önermenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar R veya 0. Bakın R 1 olduğunda cevap 1, 0 olduğunda 0 çıktığı için bu R'ye denk. Diğer taraftan R veya S var. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Ancak burada dikkat ederseniz az önceki soruda vurguladığım özellik yine karşımıza çıktı. R ve R veya S. O zaman bunun doğruluk değerinin hemen az önceki mantıktan R olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda sorumuz R ya da R'nin değili oldu. Şimdi R 1 ise değili 0, R 0 ise değili 1. Farklı doğruluk değerlerine sahip olacakları için ya da bağlacının sonucu bu durumda daima 1 olacaktır. Altıncı soruda verilen bileşik önermenin olumsuzu aşağıdakilerden hangisine denktir? Bakın bu soruda yine az önce söylediğim özellik karşımıza çıkıyor. P ve P veya Q. Bunun doğruluk değeri direkt olarak P olacak. O zaman soru şöyle oldu. P ise P'nin değili ya da P. Bu bileşik önerme var. Şimdi P'nin değiliyle P'nin doğruluk değerleri farklı olduğu için bu da ya da bağlacında daima bir sonucuna denktir.
P ise 1. Şimdi burada P 0 da olsa 1 de olsa ise bağlacının sağ tarafı 1 olduğu sürece sonuç 1 olacak. Buradan sonucu 1 buluyorum ama bana bunun olumsuzunu soruyor. 1'in değili 0'a denk. Bu nedenle cevap B şıkkı olacak. 7. soruda P veya Q'yu S olarak tanımlamış. P veya R'nin doğruluk değeri de S'nin değili. Buna göre verilen bileşik önerme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 1 veya diğeri V olduğu için veya'nın V üzerine dağılma özelliğini kullanabilirim. Burada P veya Q ve P veya R elde edilecek. Şimdi P veya Q'ya S demişti ve P veya R'nin yerine de S'nin değili demişti. Şimdi S ve S'nin değili farklı doğruluk değerlerine sahip. Bu V bağlacında daima 0 demek. Öyleyse cevap A şıkkı olacak. 8. soruda verilen bileşik önermenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz kalabalık sorularda soruyu direkt olarak işlemlerini yapmaya çalışmaktansa şöyle biraz daha bütünsel bakıp bunlar arasında bir ilişki var mıdır diye aramak genelde daha kolay olur. Bakın şurada tamamı veya'lardan oluşmuş. Diğer tarafa bakarsanız tamamı V'lerden oluşmuş. Üstelik buradaki önermeler birincisinde verilenlerin değilleri biçiminde. Yani aslında ben bunu P veya Q veya R önermesinin parantezinin değili olarak yazabilirim. Şimdi diğerinde de birleşme özelliği gereği bunu da yine P veya Q veya R biçiminde yazarsam arada da bir veya bağlacımız var. Şimdi şu önerme, bu önerme ile bu önerme dikkat ederseniz birbirlerinin değilleri. Yani bundan şu soldakine T dersem sağdaki T'nin değili olur. Arada veya bağlacı olur. T veya T'nin değili de daima 1'dir. Çünkü T'ye 1 versem değili 0, 1 veya 0'dan 1. T'ye 0 versem değili 1, 0 veya 1'den yine sonuç 1 olacak. Böylece cevap B şıkkı olmalı. 9. sorumuzda verilen bileşik önermenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Değili parantez içine doğru dağıtalım. P'nin değili ve Q'nun değili. Arada bir tane V bağlacımız var, bir tane P var. Ancak ve ancak Q. Şimdi parantez içini bir düzenleyelim. Bakın aynı bileşik önermeler. Dolayısıyla burada birleşme özelliği yapılabilir. P'nin değili ve P ve Q'nun değili dersem o zaman P ve P'nin değili 0. 0 ve herhangi bir şeyin sonucu 0. 0 ancak ve ancak Q. Bu işlemin sonucunu bulacağız. Şimdi burada eğer Q'nun yerine 1 verirsem 0 ancak ve ancak 1'in sonucu 0 olur. Eğer Q'ya 0 verirsem aynı doğruluk değerine sahip olduğu için 1 olur. Q'ya ne verirsem tam tersini elde ediyorum bakın. Öyleyse bunun doğruluk değeri Q'nun değili olmalı. Arkadaşlar 10. sorumuzda verilen bileşik önermenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yine parantez içerisinde kalabalık ifadeler görüyoruz. Öyleyse biraz bir takım kısa yollar aramamız lazım. Şimdi birinci parantezde ikinci parantez içine baktığınızda ortak birer önerme ve ortak bir bağlaç var mı? Mesela burada T'nin değili V, diğer tarafta da T'nin değili V ortak. O zaman bunu T'nin değili V ortak parantezine alabilirim. Yani dağılma özelliğinin önceki hali gibi düşünün.
Burada birincisinde R kalacak. Arada bir veya bağlacı. Diğer tarafta R'nin değili. Doğru mu diye kontrolünü yapalım. Bakın V'nin veya üzerine dağılma özelliğini kullanın. T'nin değili ve R biçiminde dağılacak. T'nin değili ve R. Araya veya'yı koyacağız. Sonra T'nin değili ve R'nin değili diye dağıtacağız. Sonra dışarıda da bir tane ya da bağlacımız var. Bir de T var. Şimdi bunu toparlayalım. R veya R'nin değili daima 1'dir. 1 ve T'nin değili. Şimdi burada T'nin değili dediğimiz şey 1 olursa 1 ve 1'den sonuç 1. T'nin değili 0 olursa 0 ve 1'den 0. Yani burada T'nin değili neyse bunun sonucu da odur. Hemen dışında bir tane ya da T var. T ve T'nin değili sürekli birbirinden farklı şeyler olacağı için farklı durumların ya da bağlacı da 1'e denktir. Öyleyse sonuç 1 olmalı. 11. sorumuzda verilen bileşik önermenin eşiti hangisidir? Bakın önceki sorularda yapmış olduğum uyarı yine burada mevcut. P ve P veya Q. Biri V, diğeri veya. P var, içeride de P var. O zaman bunun doğruluk değeri hiç tereddüt etmeden P'dir diyebilirsiniz. P veya P ve Q. Şimdi bunu yapınca yine aynı durumun geldiğini gördünüz. Bakın biri veya biri V. P var, burada da P var. O halde bunun da doğruluk değeri hemen buradaki P'dir diyebiliriz. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. 12. sorumuzda bileşik önermenin eşiti hangisidir? Bakın yine aynı soru. Köşeli parantezin içinde veya var, V var, P var, P var. O zaman hemen bunun doğruluk değeri P. Soru halde P ancak ve ancak P şekline dönüştü. P burada 1 de olsa 0 da olsa sürekli aynı doğruluk değerleri olduğu için bunun cevabı 1 olmalı. 13. sorumuzda P veya Q'yu R olarak vermiş. Buna göre verilen bileşik önermenin eşiti hangisidir? Arkadaşlar şu tepedeki değili bir parantezi içine dağıtalım. P'nin değilinin değili P'nin kendisi, V'nin değili veya, parantez içinde Q'nun değilinin değili Q, V'nin değili veya R'nin değili. Böyle bir durum elde edildi. Şimdi ikisinin de veya olduğunu görüyorum. Öyleyse burada birleşme özelliği yapılabilir. P veya Q veya R'nin değili. Şimdi P veya Q'yu R olarak vermişti. Onun yerine hemen R'yi yazarsam R veya R'nin değili. Veya bağlacında farklı önermeler olduğu için biri 1 ise diğeri 0 olacak daima. 1 veya 0 da 1'e denk olduğundan cevap B şıkkı olmalı. 14. sorumuzda şekilde P ve Q önermelerinin doğruluk tablosu verilmiş. Buna göre A artı B artı C'nin karesi sorulmuş. Arkadaşlar A'yı bulmak için bakın şu 1 ve 0'ı kullanın demiş. P yerine 1, Q yerine 0. Yazarsam 1 ise 0, 0'a denk. Bu 0'ın da değili 1'e denk. O zaman A 1 olacak. B'yi bulmak için 0 ve 1'in olduğu satıra geliyorum.
P'nin yerine 0, Q'ya 1 yazacakmışız. O zaman bu 1 ya da 0'ın değili yani 1. 1 ya da 1 0'dır. Aynı doğruluk değeri olduğunda 0 oluyordu ya da bağlacı. C'ye gelelim. Burada da 0'a 0'ı kullanacakmışız. P yerine 0, Q yerine 0 yazalım. 0 ancak ve ancak 0'ın değili 1. Ancak ve ancak da farklı doğruluk değerleri olduğunda bunun sonucu 0 olacaktı. A1, B0, C0 toplayıp karesini alırsak 1'in karesi yine 1 olacak. 15. soruda n tane önermenin doğruluk tablosunda önermelerin doğru olup olmadıklarını belirten 16 farklı satır olduğuna göre. Arkadaşlar 16 farklı satırdan kasıt 16 tane farklı doğruluk değer kümesi var. O zaman demek ki 2 üssü n eşittir 16'ymış. Buradan n eşittir 4. 4 tane önermeden bahsediyormuşuz. Bu durumda arkadaşlar n eksi 1 tane önermenin dediği için 4 eksi 1 3 tane önerme var. Bunun kaç tane doğruluk tablosu oluşur? 2 üzeri 3 tane. Bu da eşittir 8 olacak. Cevap C şıkkı. Bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.